Merhabalar öncelikle. Ben Çanakkale Gelecek Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı Yiğit Akkoyun. Bugün burada e, partimiz binasında bulunarak e, Çanakkale'de altmış beş yaş üzerindeki e, çınarlarımızı arayıp onların e, hal hatırını sorarak, gönüllerine girerek dualarını beklediğimizi ve onların bizlerden bir beklentisi var mı, bir ihtiyacı var mı bunu öğrenmek için buraya da toplandık. E, şu anda da e, birkaç tane e, yaşlımızı arayıp kendisinin hal hatırını soracağız. E, telefon görüşmelerimize e, geçelim. Alo.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kimi aradınız oğlum?
E, merhabalar, ben Gelecek Partisi Genel Başkanı e, Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu hocamızın e, selamlarıyla arıyorum. Çanakkale İl Gençlik Kolu Başkanıyım. Nasılsınız?
Ay çok teşekkür ederim. İyiyim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz çok şükür. Biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Evet.
E, bu Bu zorlu süreçte e, bizler de gençler olarak e, sizlere ne gibi yardımlarda bulunabiliriz?
Amin inşallah. Amin cümlesine.
Sizlerin yanında olduğumuzu, birkaç tane sosyal medyada çıkan e, kötü e, anının olmaması gerektiğini, aslında sizlerin bizlerin bizler için çınar olduğunuzu, zorlu fırtınalara karşı bizim yanımızda olduğunuzu belirtmek isteriz.
Oy.
Biz sizleri çok seviyoruz.
Sağ olun. Evet, bizler de sizi seviyoruz.
Ee, İnşallah e, bu süreci en kısa zamanda atlatırız.
İnşallah.
Sizlerin dualarını bekliyoruz.
Evet.
Ee, var mıdır bizden bir isteğiniz, bir arzunuz?
Amin inşallah. Vallahi şimdilik yok oğlum. Yani iyiyiz. Evimizde genç bir oğlan delikanlı var. O bize yardım ediyor, ekmeğimizi alıyor, suyumuzu alıyor. Biz karı koca evden hiç dışarı çıkmadık o günden beri.
Ne güzel. Alırken alırken eldiven ve maske takıyor mu arkadaşımız?
İyiyiz. Evet, evet.
Tamam. O kendisi de hijyen kurallarımıza işte e, uymasını bekliyoruz.
Heh, biliyor, biliyor.
Çünkü e, biliyorsunuz gençlerimiz de bu süreçte taşıyıcı olabilir.
Evet, biliyor.
Bizlere e, sizler bizler için çok önemlisiniz.
Evet, evet oğlum.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Tekrardan söylüyorum.
Bizler de sizleri seviyoruz yavrum.
Ee, varsa bir isteğiniz bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. İsmim Yiğit Akkoyun. Ee, Çanakkale Gelecek Partisi İl Gençlik Kolu Başkanıyım ben.
İnşallah, inşallah yavrum bir isteğimiz olursa.
İnşallah genç kardeşimizle de tanışmak nasip olur.
İnşallah, inşallah. Allah sizlerden de razı olsun. Seni doğuran anana kurban olayım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tamam mı oğlum?
Tamam, çok selamlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Her zaman için dua ediyoruz.
Sağ olun, hoşça kalın. Allah'a emanet.
Hadi hoşça kalın yavrum.
Selamun aleyküm.
Efendim? Aleykümselam.
Sizleri Gelecek Partisi Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu hocamızın selamlarıyla arıyorum. Ben Çanakkale İl Gençlik Kolları Başkanı Yiğit Akkoyun.
He.
Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyim yavrum. Aleykümselam. Sağ olun yavrum. Sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte sizlerin yanında olduğunuzu bildirmek için sizleri arıyoruz.
Evet. Evet yavrum. Evet.
Rahatsız ediyoruz. Kusura bakmayın.
Ha, duacıyız. Duacıyız yavrum, duacıyız.
Ee, sizlerin dualarına ihtiyacımız var.
Duacıyız yavrum.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Evet.
Ee, bu zorlu bu zorlu süreçte bizlerden bir isteğiniz var mıdır?
Amin, amin. Amin.
Ee, bir beklentiniz, bir yardım.
Hayır yavrum, sağlığınızı istiyoruz yavrum, sağlığınızı istiyoruz. Siz kimsiniz?
Allah ben
Siz,
evet buyur abla.
ha, siz bilemedim.
Ben Yiğit Akkoyun, Gelecek Partisi İl Gençlik Kolu Başkanıyım.
Vay Yiğit sen mi yavrum? Şimdi tanıdım.
<laughs> Benim, benim, benim.
Seni tanıdım canım benim. Hadi hayırlı olsun yavrum.
Allah razı olsun.
Milletimize hayırlı olsun yavrum. Çok duacıyız. Her şeyler doğru olsun inşallah yavrum.
Amin, amin.
Annenin nasıl? Annene de sorayım yavrum. Babanla.
Herkes çok iyi. Herkesin çok selamı var. Onlar da evlerde oturuyorlar biliyorsunuz, çıkmıyorlar.
Herkes evinde. Öyle öyle. Bizler de öyle yavrum.
Evet.
Bizler de öyle.
Bu süreçte de ha- hanım da iyi çok şükür, o da evde.
Hanım da iyidir değil mi? Hanımın iyi mi? İyi. Oldu yavrum. Oldu öldü.
Allah razı olsun. Var mı bir isteğiniz, bir arzunuz ablacığım?
Hayır hayır yavrum. Sağlığınızı istiyorum.
Çok sağ ol teyzeciğim.
Çok duacıyız sizlere.
Öpüyorum ellerinizden. Allah'a emanet olun.
Bak, bu, dedenin de selam var. Hadi dedene de selam var.
Aleykümselam. Dedeme de dedeme de çok selam söyle. Onu da öpüyorum.
Oldu yavrum oldu. Hadi öpüyorum seni. Çok çok selam söylüyorum.
Allah'a emanet. Sağ olun, sağ olun.
Her şeyler hayırlı olsun inşallah yavrum.
Hayır, sağ olun.
Canım benim, hayırlı günler.
Sağ olun.